Esenlikler, hoş geldiniz. Bugün çok derin bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz JİTEM. Bu video için elimde Necdet Pekmezci'nin iki adet kaynak kitabı bulunmakta. Biri JİTEM, diğeri de Yeşil Kitapları. JİTEM hakkında çok konumuz olduğu için iki bölüm yapacağım. Her neyse, lafı fazla uzatmayalım. Siz de videoyu beğenip kanala abone olduysanız ben de videoya başlıyorum. Birinci başlığımız JİTEM'in kuruluş yılı. JİTEM, yani Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele Birimi aslında resmi olarak kabul edilmemiş ama fiilen var olan bir yapıydı. Kuruluş tarihi yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz olarak görünmektedir. Ama işler çok karmakarışıktır. Bu oluşumun kilit isimlerinden biri Jandarma Kıdemli Binbaşı Cem Ersever'dir. bin dokuz yüz doksan yılında JİTEM'le ilgili gizli bir belge hazırlanıyor. Bu belgede JİTEM'in yasal bir statüsü olmadığını ve resmiyet kazanması gerektiğini vurgulamaktadır. Yani ortada faaliyet gösteren bir birim var ama hukuki bir dayanağı tam olarak bulunmamakta. Ayrıca belgelerde JİTEM'in teşkilat yapısı ve kadro çizelgesi gibi detaylar da bulunmaktadır. İşin ilginç yanı JİTEM aslında yirmi üç Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda deneme amaçlı faaliyet göstermeye başlamış. Fakat tam anlamıyla işler rayına oturduğunda tarih yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan olmaktadır. Yani önce sahada fiili olarak çalışmaya başlamışlar. Sonrasında işler biraz daha resmiyet kazanmıştır. İkinci başlığımız ise JİTEM ihtiyaçtan mı kurulmuştu? JİTEM'in ortaya çıkışı tamamen ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Cem Ersever'in raporunda vurguladığı noktalardan biri JİTEM'in bağımsız bir yapı olarak büyümesine rağmen ciddi eksiklikler taşıdığı, özellikle personelin yeterince eğitim almadığı, teşkilatın yasal bir statüye kavuşturulmadığı ve bu durumun hem etkinliği hem de jandarma içindeki konumunu olumsuz bir etkilediği belirtiliyor. Rapora göre JİTEM'in kurulmuş olmasına rağmen organizasyon açısından bazı sıkıntıları vardır. Görev yapan personelin büyük bir kısmı yeterli niteliklere sahip değildi ve eğitimsizdi. Bu da operasyonların verimliliğini düşürmekteydi. Aynı zamanda teşkilat istihbarat alanında diğer resmi kurumlarla tam olarak uyum sağlayamıyor ve bu durum kurumu da zorluyordu. Şimdi üçüncü başlığımız ise JİTEM nasıl çalışıyordu? JİTEM istihbarat toplama ve analiz yapma üzerine çalışan gizli bir yapıydı. Özellikle terör örgütleri ve bağlantı kişilere odaklanıyorlardı. Çalışma sistemleri tamamen gizlilik esasına dayanmaktaydı. Kod isimler kullanılıyor ve operasyonlarını perde arkasında yürütüyorlardı. Ayrıca içeride bir performans değerlendirme sistemi vardı. Yani her şey kontrol altında tutuluyordu. Sonuç olarak JİTEM bilgi toplayan, analiz eden ve gerektiğinde operasyon düzenleyen ama bunu yaparken de hep gölgede kalan bir yapıydı. Dördüncü başlığımız ise JİTEM'in eleman alımı. JİTEM'de eleman seçimi oldukça titiz bir süreçten geçiyor. Özellikle sahada görev yapacak kişilerin dikkatlice belirlenmesi gerekiyordu. Seçim sürecinde adayların geçmişleri, yetenekleri ve sadakatleri göz önünde bulunduruluyor. Ayrıca bu kişilerin gizliliğe uyum sağlayabilmesi, istihbarat ve operasyonlar konusunda yetkin olması gerekiyordu. Kod isimler ve gizli çalışma yöntemleriyle seçilen kişiler JİTEM'in hassas görevlerinde yer alıyordu. Yani her eleman özel olarak seçiliyor, belli bir eğitim sürecinden geçerek sisteme dahil ediliyordu. Beşinci maddemiz ise Cem Ersever ile ilgili olacak.
Ahmet Cem Ersever, JİTEM'in en bilinen isimlerinden biridir. bin dokuz yüz elli Erzurum doğumlu olan Ersever, binbaşı rütbesindeyken faili meçhul bir cinayete kurban gitmiştir. dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte cesedi Elmadağ yakınlarında bulunmuştur. Ölümü yıllar sürecek tartışmaların fitilini ateşlemiştir. JİTEM ile ilgili her konu gündeme geldiğinde onun da adı yeniden hatırlanmıştır. Ancak ortaya çıkan her iddia olayın gizemini arttırmaktan öteye gidememiştir. Altıncı maddemiz ise Ersever ile ilgili ses kayıtları. bir Eylül iki bin on birde gazetelerde yayımlanan bir ses kaydı, Ersever'in öldürülmeden önce bazı tehditler aldığını ortaya koymuştur. T S K'dan ayrıldıktan sonra itirafçı Mustafa Deniz ve Ali Hoca ile Mezopotamya basın yayın şirketini kurmuştu. Şirketin telesekreterine kaydedilen görüşmelerde Ersever'in susturulacağına dair şüpheler bulunuyordu. Eski bir askeri yetkiliyle yaptığı konuşmada S I A tarafından öldürüleceğini dile getirmişti. Güneydoğu'daki sorunları ve ordu içindeki yetersizlikleri güvendiği komutanlarla paylaşmış, ancak bu açıklamalar onun hedef haline gelmesine neden olmuştu. Yedinci başlığımız ise JİTEM'in infaz listesi olacaktır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye'nin derin devlet yapılanmaları ve istihbarat birimlerine bağlı grupların muhalif isimleri hedef alınarak birçok infaz gerçekleştirilmiştir. Özellikle Susurluk kazası sonrası bu ilişkiler ağı gün yüzüne çıkmış ve faili meçhul cinayetlerin aslında sistematik suikastler olduğu anlaşılmıştır. iki bin on beş yılında mahkemeye sunulan bir infaz listesi bin dokuz yüz doksan ve bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında öldürülen terörist siyasetçiler, gazeteciler ve iş insanlarını içermekteydi. Bu listede yer alan isimlerin çoğu devlet içindeki illegal yapılar tarafından ortadan kaldırıldığı düşünülen kişilerdir. Bu olaylar Türkiye'nin yakın siyasi tarihine damga vurmuş ve kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştır. Sekizinci başlığımız ise JİTEM'in Yeşili. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım, devlet adına faaliyet gösteren bir istihbaratçıdır. Susurluk raporunda kendisine geniş yer ayrılmış olup MİT tarafından hazırlanan bilgilerde yirmi üç yıldır devlet adına operasyonlar yürüttüğü belirtilmektedir. Komünist damgalı insanları öldürdüğünü açıkça ifade eden Yeşil, ilk olarak sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmiş üçte devletle bağlantı kurmuştur. Başlangıçta Bingöl ve Tatvan'da jandarma tarafından kullanılan Yeşil, bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında askerlik sebebiyle aktif olamamış. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuzda yeniden istihbarat faaliyetlerine katılmıştır. Tunceli bölgesinde istihbarat toplayıp operasyonlara destek vermiş. Ancak halk tarafından tanınmaya başlaması nedeniyle Diyarbakır'a çekilmiştir. bin dokuz yüz doksan ikide Tunceli Güvenlik Komutanlığı'na bağlı olarak çalışırken yasa dışı sorgu, infaz planları yaptığı ortaya çıkmış ve durdurulmuştur. bin dokuz yüz doksan üçte devletin bazı birimleri Yeşil ile temas kurulmaması gerektiğini belirten talimatlar yayınlamıştır. Özetle Yeşil, devletin gayri resmi operasyonlarında görev almış, infazlar ve istihbarat faaliyetleri yürütmüş ancak zamanla hem güvenlik birimleri hem de kamuoyu tarafından tartışmalı hale gelmiştir. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Videonun ikinci bölümünün gelmesi için videomu beğenip kanalıma abone olarak bana gösterebilirsiniz. Esen kalın, kendinize iyi bakın.